Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda ilk bir video olarak e, ilk program tanıtım videosu aslında. Evet, e, YouCut video düzenleyici bu programı tanıtacağım. Bu yani video düzenleme programı YouTuber'ların işine gelir. Ee, evet, e, zaten aradığınızda daha çok bilgi edineceksiniz. Şimdi umarım bu videoda sizin için yararlı olur. Direkt açalım. Bende yüklüydü. Şuradan ayarlardan, sağ yukarıda ayarlardan girip yedi gün ücretsiz denemesi varmış. Ben e, tabi yapmadım. Siz deneyebilirsiniz. Dil Türkçe e, yapabilirsiniz buradan. İngilizce oluyor sanırım. Evet, İngilizce oluyor. Sonra Türkçe'ye değiştirebilirsiniz. Sonra ben galerimin gözükmesini istemiyorum. Ee, aşağıda artı düğmesine basarak siz bir video seçebilirsiniz ya da bir resimle slide falan yapabilirsiniz. Yani edit. <clears throat> Neyse, ben hemen bir video seçip geliyorum. Arkadaşlar video seçme kısmında öyle bir şey yok, yani gösterecek öyle bir şey yok. Zaten çok kolay, yani bebek bile yapabilir neredeyse. Ee, evet, şimdi kırpmayla başlayalım. Ee, altta seçenekler var. Ee, videonu istediğimiz gibi kırpabiliyoruz. Şöyle kırpabiliyoruz. Ee, sonra çıkalım. Arkadaşlar e, sıkıntı çıkıyor. Bunun için e, uygulama duruyor. Yani video çekme uygulaması. E, müzikle devam edelim. Burada e, öne çıkan se-, e, kısmında olacaksınız. Siz müziğime tıklarsanız kendi yüklediğiniz müzikleri de şarkıları buradan bulabilirsiniz. Benim kullandıklarım burada var. Mesela e, şunu alalım. Evet, böyle bu, bütün videoyu kapsayacaktır büyük ihtimal. Aynen öyle. Ee, mesela böyle yaptığınızda e, müziğin hacmini de e, yani görebilirsiniz. Burada istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz yani sesini. Sonra çıkalım buradan. Direkt böyle boşluğa tıklarsanız zaten çıkacaktır. Filtre var. Ee, burada ekran rengi. Böyle renkler var yani. E, çoğu da pro versiyonda olan, premium versiyonda olanlar. E, ücretli bunlar. E, sonra efektler var. Efektler bayağı güzel bu arada. Mesela glitch, e, basılı tutmamız gerekiyor bu arada. Mesela glitch'ten, glitch'ten başlayalım. Söyleyemedim. Neyse. Gördüğünüz gibi Baya güzel. Ben önceden bu videoya bir müzik ayarladığım için sesi geliyor. Hemen onu kısalım. Ee, şöyle burada altında videonun gittiği yerleri görüyorsunuz. Onun üzerine tıklıyorsunuz. Böyle hacim geliyor. Hacimi hemen sıfır yapalım. Ee, hız da var bu, bu arada. Böyle yüz x'e kadar var. Ben e, kazı videolarında falan, e, parkurda falan en çok iki nokta altı x veya iki nokta yedi x kullanıyorum. iki nokta yedi x daha e, az bir hacimli video çıkarıyor. E, evet. Abi iki nokta sekiz yaptım. Neyse. E, bunun bir önemi yok. Zaten bu deneme. Bunu sileceğim. E, sonra burada bu var. Aa, tamam. Kesme, böyle videonu güzelleştirebiliriz. Bakın. Burada işte YouTube versiyonu var. YouTube versiyonuna tıkladığınızda böyle oluyor. Bu nasıl oluyor? Abi bu küçültüyor. Ama ben bunu istemedim. Ben bunu istemiyordum ki. Burada tamam. Serbest. Ben bunu istemiyordum. Ben direkt boşluğa tıklayınca çıkıyor zaten o seçimleri. Burada arka plan vardı. Ben ona tıklayıp buradan YouTube'u seçebilirsiniz. Sonra burada boşluklar kaldı. Oranda böyle renklerini seçebilirsiniz. Sonra arka plana e, burada iki tane hmm, arka plan var ama siz de kendi galerinizden sol tarafta aşağıda galeri butonu var. Oradan da seçebilirsiniz. Yani bence güzel bir seçenek bu da. Ee, başka ne var? Şöyle e, bu var. Bunu zaten bil- biliyoruz. Sonra ters çevirmek. Yani böyle bir şey bu arada. Evet, bir kez tıkladığınızda farklı yönlere çevriliyor. Böyle bir şey. Sonra ne var? Ee, direkt yine videoya tıklayalım. Geri sarma fa- falan var. Ee, yani çok güzel bir seçenek bu da. Ee, mesela metin var, çıkartma var. Onları da göstereyim hemen. Metinde mesela bir şey yazıyoruz. Selam yazalım hadi. Selam. Ee, şimdi bunun e, yazısının nasıl olmasını istiyorsak öyle de seçebiliriz. Ee, sonra mesela ben bunu istiyorum. Yok, bu çok kötü oldu. Bunu istiyorum. Bu çok güzel gözüküyor. Biraz da büyütelim. Şöyle koyalım buraya. Ee, sonra renk seçebiliriz. Böyle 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 böyle. Bayağı bir renk var yani. Ben bunu seçeceğim şimdilik.
Hatta aynen bu kalsın. Tamam. Ya da bu kalsın. Tamam, e, belirgin olsun diye söylüyorum. Sonra efektler var. Mesela bak bu çok güzel. Bakın bu bayağı güzel bu arada. Böyle yaptığımda evet. Bakın bu çok kısa oluyor. O kadar kısa oluyor ki belirmiyor bile. Evet. En sona koyduğumuzda çok güzel geliyor bu arada. Bu yani seçimlerde siz bakabilirsiniz. Ben pek anlamadım. Zaten pek de işime yaramaz. Başka ne var? Burada sesinizi kaydedebilirsiniz. Şimdi onu gösteremeyeceğim. Ama yani ses kaydı yapmak istiyorsanız da öyle yapabilirsiniz. Bu neymiş? Aga be. Neyse. Galerimi gösterdim ama umarım videoda e, bunu yani ekranı kaplayacak bir şey bulurum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.